Şimdi kullanamıyorum. Hassasiyeti yüksek ya. Ama güzel silah o da.
Biri gelsin. Hemen şuradan bir araba bakalım. Siz de hızlı hızlı gelin yola doğru.
Abi araba bende, araba bende. Hiç uğraşmayın.
O zaman devam ediyoruz biz, gelin.
Hadi Osman abi hadi.
Abi kilimiz yok ya, vallahi billahi yok mu?
Uçur beni Osman abi.
Bilal bu hareketi bir ben yaparım, bir de ben yaparım. Başka da yok.
Not bad. Not bad. You don't look half bad, You don't look half bad, dude.
Senin filmin var abi herhalde.
Çok güzel, güzel bir çatışma.
Nerede? Ahmet teşekkür ederim.
Gelmedi daha. Atladı.
Abi kastı.
Yakaladı basarım tek buraya. Geliyor araba.
Nerede?
Üste çıktı abi adam.
Arabayı şöyle kenara çekeyim, patlatmasınlar.
Aynen görüyorlar şu an beni. Bir baygın.
Nerede mi? Nerede?
Şuradan baydım birini ben.
Türk işte. Ne yapacağım, bizi basmaya çalışıyor.
Ne sıkıyor abi?
Onlar da arkalandı sanki bir tık daha. Ulan baygın yakındı.
Arkalandılar, arkalandılar.
Arkalandılar.
Abi kilimizi vermeyelim bunu.
Alex.
Öbür fişek nerede? Ha, aşağı atmış.
Ben de ona bakıyorum.
Adamlar orada bak. Baygın. Ulan ne kullanıyorum kar 98 vallahi var ya bak nerede öbürü?
Burada da AVM var, almak isteyen varsa. Groza var.
Abi şu karşıdakiler ne oldu bir tık?
Geliyor.
Hadi ama baksana bir şeyler ya.
Bak ya oraya bak. Bizim bu solumuzdakiler ölmemiş daha bu arada. Ulan bombayı bana attınız. Vallahi var ya.
Abi arkanı sağlam al. Abi arkanı sağlam al. Bak arkanı çok açık.
Katliam. <laughs>
Çek silah yok ya. Almamışım ben.
Abi Biden'ı direkt çekin. Şey yapmayın. Uy, çok ince.
Oha şu tepeye bak.
Aşağı da geldi.
İki tane fişek attım.
Benim kilim geldi oradan bu arada.
Onlar da
Aynen şuradalar. Çok ince gördün mü? Bir daha göster. Aa bak var. Baktan vurulmuyor adama.
M24 var burada.
Şu aşağıdan koşan kimdi? Şuradan koştu onlar. Bir öne doğru bir tık oynayalım bak. Bir öne doğru gelin şöyle. Şu önümüzde bir takım var bizim. Geliyorsunuz mu?
Abi alan gelecek.
Şurada bunları bayağı darladılar bu arada.
Abi sol üst.
Bitirdiler onu. Yok bir daha var burada yanımda. Alırsın çok iyi. Ha buradayım. Bizi koruyun Ellam.
Geliyor.
Bizi koruyun işte geliyorsa.
Bak getirmeyin adamı.
Aynen bak ateş edin bize, bakın odaklanın bize.
Tamamdır.
Bitti burası.
Bitti mi?
Bitti.
Elinize kolunuza sağlık. Takım çok iyiydi. Harbiden.
Arabayla kim geldi?
Abi o drop'a
Bizim Osman geldi galiba.
şu an büyük konuşmuyorum yani kimse elleyemez.
Harbi mi?
Harbi söylüyorum yani.
Pusmuşlar diyorsun ha. Önümüzde araç var.
Ha adam önümüzde.
Aynen araç var araç. İndiler. Evet takılı kaldım buraya.
He.
Bir nak. Bunun arkadaşı da vardı bu arada. O nereye gitti?
Abi adam çatıda ya.
Ya ben çıkamıyorum.
Tamam.
Sürekli düşüyorum.
Abi gelin şimdi. Gel abi gel takip et.
Geldim.
Onda dikey yok mu ya onda da? Lan aşağı düştüm bir daha. Vallahi var ya, neyse. Hadi gidelim.
Takip et abi.
Var mı görüntü?
<laughs> Ahmet işte o işler olsa.
Vallahi
Ha, pil %20 dedi.
ya da. Ne zormuş.
Ahmet o işler olsa biz.
Zormuş abi buraya çıkması.
Bir tane vurdum ona lan düşmedi.
Yok.
Alt katta arkadaştı.
Abi var mı?
Arkadaş geldi.
Var mıydı abi?
Aynen.
Benim başım döndü Osman abi.
Abi var mıydı bir konu?
Vallahi başım döndü. Şimdi infoyu alırım.
Şuradalar.
Onlar bu tarafı sıkıyordu.
Birisi şuraya geçti.
%10 şarjım kalmış ya. Farklı bir yer daha var bu arada. Sıkıyor şu an.
Evet oradan yanar mı acaba? Çok merak ettim. Oo çok uzak gitmiş be. Hadi bakayım.
Buradan oraya mı?
O ağacın altında yanıyor mu?
Molotof mu atıyorsun sen?
Aynen ağacın altında. Aa. Aa.
Osman yaktın gene milleti vallahi billahi.
Orada durma. Bu 2 numara kim?
Şurada gördüm bak. Alt katta gördüm.
Hilal Oğuz. Aynen orada zaten adam orada. Ben orada baydım. O
Ay işaret
İşaret.
işaret şeyini atan kim?
atıyor.
Biz <laughs>
<laughs> Nasıl geliyor? <laughs>
bir tane yedi. O, Hilal camdakine mi baydın?
Evet.
Aynen camdakini aldı.
Ha. Kim Osman sen mi? Harbiden var ya. Aynı anda gittim benim bak.
Ben
Abi burası alanda mı? Bak buranın bir de inişi var, haberiniz olsun ha.
Ha.
Oo alanda değil mi burası?
Ben
Alanda alanda.
Vallahi sıkıntı.
iniyorum. Zaten çok yavaş iniyorum.
Abi sıkıntı vallahi burada zaten inene kadar bayılırız yani.
Zirveden selam, durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafı?
<laughs> Evet, yüksekten düşerek ölen kardeşimiz.
Hayır ben düştüm, bana bir şey olmadı Allah'tan.
Ben dedim. Benim başım dönüyor dedim.
Hilal atla atla bir şey olmaz.
dövmüşlerdir onu. Buraya bak.
Ben bir enerji basayım ya.
Şöyle bir ses aldım. Şuradan aldım şimdi sesi. Altta mı üstte mi bunlar?
Üst.
Yalnız bir kişi basalım bence. İki kişi bas.
Bizimkiler girdi içeri.
Üç kişi.
Tamam artık bir şeye karar verelim.
Bomba geldi dışarıya. Bekle bekle, bomba var şurada bir yerde. Ha.
Adama bak.
Tamam.
Güzel abi.
O da M249'dan oraya gitmiş yemin ederim var ya.
Şimdi bu çatının üstüne çıkmasını da ben biliyorum bak.
Bak onu bana öğretme.
<laughs> Bomba.
Onu ben çoktan gösterdim zaten bizim şeye gibi. <laughs>
Başka.
Biri de buraya pusmuş duruyor.
Böyle rank kasıyorum önceden.
Ha şu arkadaki de. Abi tam alandayız şu an. Aa adam varmış. Dikkat edin. Hilal'i düşürdü.
Abi orada.
Bayağı yedi o. Hilal'e oynayacağız.
Biri bana gelebilir.
Ha, geldim geldim. Neredesin? Dışarıda mısın?
Dışarıdayım. Oo, adam tepede.
O sağda da var.
Abi dışarıya burada nasıl çıkacağım ben? Ediyorum ediyorum dışarı çıkamadım. Yanda kapı yok Osman, oraya girme. Bu. Ahmet oraya girme. Şurada kapı yok. Ben de oraya girdim ilkinde.
Çıkma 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 buradan çıkma buradan çıkma buradan çıkma bura kötü.
O adamların laneti geldi üstümüze.
Abi sağında da var ama.
Sağımda da var değil mi? Arkadan dolanıyor Osman. Osman alırsın sen bence orayı.
Bak orada molotof attı.
Baygın.
Ahmet.
Ahmet şeyde.
Yandın sen ha.
Yo ben yanmadım da buraya gelmedi. Ha şimdi gel. Adam çatıda lan. Sonradan yandım lan ben. Ahmet tut, Ahmet tut. Ahmet, Ahmet.
Öbür tarafta görüşürüz abi. Canı az.
Abi aşağı atladı.
Yok yok yok.
Ha bizim tek gelmiyor.
Hani bombayı yanlışlıkla içeri attım. Allah kahretsin.
Atladı atladı.
Arkada abi çok açık şu anda. Öyle bir açık ki.
Lan bitirme lan.
Yerde yatıyor abi.